Böyle bir kararı vermemiz gerektiği anda bu kararı alma yetkisi bize aittir. Yeri geldiği zaman otururuz. Bütün heyetlerimizle beraber kapatılması gerekiyorsa İncirlik'i de kapatırız. Kapatılması gerekiyorsa Kürecik'i de kapatırız.
Türkiye'ye ve Türk milletine yönelik her saldırıya, her ihanet girişimine öyle bir cevap vereceğiz ki bir daha kimse değil teşebbüs etmek, böyle bir niyeti aklından dahi geçiremeyecektir, bunu bilin. PKK'nın veya bir başka terör örgütünün çapı ne olursa olsun hiçbir eylemine karşı en küçük bir müsamaha, en küçük bir tereddüt yoktur. Tam tersine böyle bir durumda var gücümüzle terör örgütünün tepesine binecek, bilinen bilinmeyen ne kadar adamı, destekçisi, yardakçısı varsa hepsini de hukuk çerçevesinde hak ettiği cezaya çarptıracağız. Ben de buradan Batı'ya sesleniyorum. Ey Batı! Bu milletin kaderi sizin elinizde değil. Bu milletin kaderi bizim elimizdedir. Bugün dünyanın büyük bir çoğunluğunda da bu var. Ve kimsin sen ya? Kimsin sen? Neymiş orada bir parlamentonun başkanı. Nesin sen? Sen Türkiye adına ne zamandan beri karar verme yetkisine sahip oldun? 53 yıldır Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almayan sen veya siz nasıl olur da Türkiye hakkında böyle bir karar verme yoluna gidersiniz? Sen daha Türkiye'yi tanıyamamışsın. Türkiye'deki birileriyle çevirdiğiniz fırıldaklar bu millet adına değildir. Bu millet kendi kararını kendi verir, kendi göbeğini kendi keser. Ve şu anda da siz önce verdiğiniz sözleri tutun. Siz önce Avrupa Birliği parlamentosunda, Avrupa Kongresi'nde, oralarda kongre binasında veya dışında, oralarda önce terör örgütlerinin temsilcilerini temizleyin. PKK'yı terör örgütü olarak ilan etmek meseleyi bitirmez. Önce onların temsilcilerini temizleyin de sizi o zaman görelim. Şu anda Almanya'da, Fransa'da, İsveç'te, Hollanda'da her tarafta terör örgütünün ajanları cirit atıyor, cirit.
Onlara her türlü desteği vereceksiniz. Her türlü desteği vereceksiniz. Ondan sonra kalkıp Türkiye'ye de Avrupa Birliği ile ilgili müzakereler durdurulabilecek diyeceksin. Bakıyorsun, müzakereleri durdurun. Geç kaldınız ya. Hemen kararınızı verin. Hemen kararınızı verin. Ben de Cumhurbaşkanı olarak diyorum ki yıl sonuna kadar sabredelim. Ondan sonra millete gidelim. Gidelim millete. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin değil mi? Milletin. Öyleyse nihai kararı millet vereceğine göre gidelim millet. İngiltere bile ne yaptı? Millete gitti. İhtiyacı yoktu. Niye? Avrupa Birliği'nin içindeydi. Ama millet ne yaptı İngiltere'de? Çıkalım dedi. Ve çıktılar. Şimdi biz ya daha bunlar Suriye'de, Irak'ta bizim şu anda oradan gelen mültecilere verdiğimiz destek sebebiyle yaptığımız harcama devletin kasasından 15 milyar dolara ulaştı. Bir o kadar da STK'larımızın verdiği para var. 30 milyar dolar. Bize 3 milyar avro vereceklerdi. Verdikleri rakam 200-225 milyon dolar. Ya siz verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız ki bugüne kadar. Sizinle biz nereye yürüyeceğiz? Bunlar dürüst değil, dürüst değil. Dolayısıyla biz dürüst olanlarla yol yürüyeceğiz. Dürüst olmayanlarla değil. Değerli kardeşlerim, anlıyoruz ki birileri kendi akıllarınca bize bu coğrafyayı idare etmek istiyor. Ellerinden geleni arkasına koymasınlar. Biz de bu saldırıya cevap olarak ne diyor? Şu terbiyesize bak ya. Yaptırım uygularız diyor. Ya senin her yerin yaptırım olsa ne yazar ya? Senin her yerin yaptırım olsa ne yazar? Geç kalıyorsun geç. Biz de bu saldırıya cevap olarak onların kullandığı ne kadar maşa, ne kadar alet, ne kadar hain varsa hepsinin başını eziyoruz, ezeceğiz. Şehitlerimizin cenazelerinde biz gözyaşı dökeceğimize varsın onların topu birden cehennem çukurunda cayır cayır yansın. Bu ülkenin tek bir evladının tırnağına o teröristlerin ve yardakçılarının milyon tanesini değişmeyiz.
Uluslararası alanda da terör örgütlerinin arkalarındaki güçlerle hesaplaşmaktan geri durmayacağız. 15 Temmuz bizim artık canımızdan başka kaybedecek hiçbir şeyimizin kalmadığını gördüğümüz gündür. İşte dün Asya'dan Avrupa'ya yüz binler yürüdü. Bundan sonra gizli saklı hiçbir şey kalmamıştır. Hodri meydan diyoruz. Arif Nihat Asya o güzel bayrak şiirinde hissiyatımızı ne güzel ifade etmiş. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Biz 15 Temmuz gecesi milletimizle birlikte altında doğduğumuz bayrağımızın dibinde ölmeye and içtik. Yemin ettik. FETÖ denen ihanet çetesinin ortaya çıkan her fitnesinde bu andı tekrarlıyoruz. PKK'nın, DAEŞ'in, DHKPC'nin ve diğer tüm terör örgütlerinin her saldırısında andımıza olan bağlılığımız daha da artıyor. Bunun için ne diyoruz? Tek millet diyoruz. Tek bayrak diyoruz. Tek vatan diyoruz. Tek devlet diyoruz ve bu şekilde yola devam ediyoruz.